Sen bu şiiri okurken ben belki başka şehirde olurum. Kötü geçen bir güzü ve umutsuz bir aşkı anlatan. Rüzgarla savrulan kağıt parçalarına yazılmış, dağıtılmamış bildiriler gibi. Uzun bir yolculuğa hazırlanan, yalnız bir yolculuğa. Çünkü beyaz bir gemidir ölüm. Siyah denizlerin hep çağırdığı, Batık bir gemi sönmüş yıldızlar gibidir. Yitik adreslere benzer ölüm. Yanık otlar gibi. Sen bu şiiri okurken ben belki başka bir şehirde ölürüm.